Ee, biliyorsunuz on sekiz gün sonra e, Rojin Kabaiş'in cansız bedeni dün bulunmuştu. Bugün de Türkiye'nin dört bir yanında kadınlar isyanlarını, itirazlarını haykırmak üzere sokaklara çıktılar. Bu kentlerden birisi de Van'dı. Şu anda Van'da kadınlar meşaleli bir yürüyüş yapmak istiyorlar ve polis barikatıyla her zamanki gibi karşılaştılar. Bu ülkede kadın cinayetlerinin politik olduğunu ifade ediyoruz. Sistematik olarak yaşam hakkımızın ihlal edildiğini, her gün ama her gün katledildiğimizi binlerce defa söyledik. Ama ne yazık ki iktidarın uygulamaları hiç değişmiyor. Her seferinde gizlilik kararları konularak süreç akamete uğratılıyor ve kadınlar isyanlarını, itirazlarını söylemek için sokağa çıktıklarında da önlerine polis barikatları kuruluyor. Buradan bir kez daha çağrı yapmak istiyoruz. Kadınların önüne değil, katillerin önüne barikat kurun. Ne Rojin'i, ne Gülistan'ı, ne Narin'i, ne İkbal'i asla ama asla unutturmayacağız. Adalet mücadelemizde, yaşam mücadelemizde eşitlik.
Teşekkürler. Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ediyorum. Evet, Rojin'in e, ölümüyle ilgili soruşturmanın şeffaf yürütülmesiyle ilgili aynı kanaatteyiz. Ancak şunu da unutmamak lazım. Rojin vefat etmiş olsa da, ölmüş olsa da Rojin'in mahremiyetiyle ilgili televizyonlarda yapılan yayınlardan çok rahatsızız. Yok cesedi şöyle olmuş, şöyle olmuş, morarmış, şişmiş. Ailesi var, annesi var, babası var, kardeşleri, anneanneler, dedeler, babaanneler. Bu insanların bunları duyunca incindiğini, üzüldüğünü, içlerinin parçalandığını hiç düşünmezcesine bu kadar ayrıntılı konuşulması, bunun üzerinden bir siyasi polemiğe gidilmesini yanlış buluyoruz. Bu kızımızın eğer bir varsa cinayet meselesi sonuna kadar aydınlatılması için aynı kararlılıktayız. Ama bu olayda yani yasaklar getiriliyor denirken, yayın yasağı getirilirken bu yayınlarda ne yapıldığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Ta- devam edecek misiniz? Açalım.
Sö- söylediğim hususlarda bu, bu kızımızın ve ailesinin de e, korunması, onların acılarının paylaşılması için bu kararlara da uyulması bence önemli. Bunlar çünkü toplumda da konuşula konuşula artık normalleştirilmiş hale geliyor. Bunların hiçbiri kabul edilebilir değil ama araştırma ve soruşturmanın sonuna kadar biz de takipçisiyiz.
Teşekkürler. Buyurun, buyurun bir cümle lütfen.
Biz e, yayın yasağından ve ailenin incitilmesinden bahsetmiyoruz. Ailenin, özellikle de Rojin'in mahremiyetinin ulu orta, yani bunun konuşulmasından bahsetmiyoruz. Bu işin pornografikleşmesinden de bahsetmiyoruz. Biz bizzat o soruşturma sürecine, örneğin Van Barosu'nun otopsiye alınmaması hukuk dışıdır. Alınmamıştır. Bütün sürecin üzerini örten, toplumdan gizleyen, hukuktan gizleyen, hukuk örgütünden kaçıran bir yapı var. Ama onun ötesinde bir şey söyledim. Bugün kadınlar yürümek istiyor Rojin için. Neden önüne polis barikatı koyuyorsunuz?
Neden yürümelerine izin vermiyorsunuz? Neden itirazlarını söylemelerine izin vermiyorsunuz? Bahsetmek istediğimiz budur. Bunu yaptığınız için bu ülkede her gün kadınlar katlediliyor. Bırakın yürüsünler, bırakın söylesinler ve siz de katillerin önüne barikat koyun. Bu cezasızlık politikasına son verin diyoruz. Söylemek istediğimiz budur. Yoksa ailenin incitilmesi asla değildir. Kastım bu değildi.
Teşekkürler.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Van'da kaybolduktan on sekiz gün sonra cenazesi bulunan yirmi bir yaşındaki Diyarbakırlı Rojin Kabaiş'in ailesine başsağlığı diliyorum. Az önce Grup Başkan Vekilimiz Gülistan Koçyiğit de sözünü etti. Bugün Van'da e, Rojin Kabaiş için ve kadın ölümlerine karşı açıklama ve yürüyüş yapılmak isteniyordu. Son derece kaba bir şekilde barikatlarla engellenmek istendi. Ee, kadınların erkek failler tarafından öldürülmesini önleyemeyen iktidar, e, kadın cinayetlerine yap- karşı ortaya konan demokratik tepkileri de e, engellemeye çalışıyor. Bu kadın kırımına varan erkek şiddetine karşı etkili bir acil eylem planının hayata geçirilmesi gerekiyor ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun etkin biçimde uygulanmasının zamanı geldi, geçiyor. Şu anda burada e, ekonomiyle ilgili bir kanun tasarısını görüşüyoruz. Biliyorsunuz ülkemizin çocuğu Profesör Daron Acemoğlu iki bin yirmi dört Nobel Ekonomi Ödülü aldı. Cumhurbaşkanı da kendisini tebrik etti. E, bu ödülün kendisine verilme gerekçesi olarak iki ayrı profesörü onun yanı sıra Nobel Komitesi şu açıklamada bulundu. Hukukun üstünlüğünün zayıf olduğu ve kurumların halkı sömürdüğü toplumlarda büyüme ya da daha iyiye doğru değişim gerçekleşmez. Ödül sahiplerinin, yani Daron Acemoğlu bunların başında, araştırmaları bunun nedenini anlamamıza yardımcı oluyor. Şimdi e, sözü Daron Acemoğlu'na bırakalım. Aşağı yukarı tam iki yıl önce bundan yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye'de çok derin bir demokrasi krizi var diyor Daron Acemoğlu ve diyor ki eskiden demokrasiye tehdit çoğu zaman askerlerden ya da darbelerden geliyordu. iki bin beş iki bin altı senesinden beri darbe bayağı az. Onun yerine başka bir tehdit türedi demokrasilere. Medya özgürlüğüne karşı seçimle gelen liderlerin giderek kendilerini kısıtlayan hukuk devletini ortadan kaldırmaları, muhalefet liderlerini hapse atmaları, büyük bir kutuplaşma, yalan medyası. Bu Türkiye için geçerli mi? Tam da Türkiye için geçerli. Böyle bir durum var mı? Evet. Selahattin Demirtaş, muhalefet lideri, iki bin on altı yılından bu yana tam sekiz yıldır hukuksuz bir şekilde Avrupa İnsan Hakları Karar, Mahkemesi kararları çiğnenerek hapiste tutulmaya devam ediyor.
Şimdi bu Daron Acemoğlu aradan bir yıl geçtikten sonra seçimlerin ardından bir söyleşte T yirmi dörtte çıkan Türkiye ekonomisinden beş sene daha umut kesileceğini mi düşünüyorsunuz sorusuna bugünleri kastederek yok hayır böyle düşünmek şart değil ama çok büyük umutların da olmaması lazım. Tamamen demokrasi tamamen ortadan kalkmadı, epey zayıfladı, kalitesi düştü, en önemlisi medya olmak üzere bazı ayakları kırıldı. İkincisi bağımsız yargıdır. Türkiye denkleminde en önemli üçüncü faktör ise başkanlık sistemi. Çünkü bu değişim Türkiye demokrasinin karakterini de değiştirdi. Ama bunların hepsi arkada kaldı diyor. Gelecek beş sene içinde muhalefet de gelse altı kutuplu, yedi kutuplu bir şekilde bugün yaşanan sıkıntıları çok hızlı bir biçimde çözeceğini sanmıyorum diyor ve devam ediyor. Diyor ki ama şunu görmek lazım. Erdoğan'ın kişisel özelliklerini bir yana koysanız da dünyanın her tarafında herhangi bir lider bir ülkede on on beş sene iktidarda kaldığı vakit bunun olumsuz etkilerini görüyoruz. Mesela Afrika'da on sene üzerinde kalan çok lider var. Buralarda öncelikle ekonominin kötüye gittiğini görebiliyoruz. Elbette demokrasinin üzerinde de etkisi oluyor. Liderin çevresindekiler aynı Erdoğan ya da Putin'de olduğu gibi ufak bir halka yaratıyorlar. Bu halka içindekiler gerçekleri, eleştirileri, farklı fikirleri içeri geçirmek yerine sadakat üzerine işleyen bir sistemde çok dar bir çevrenin fikirlerinin etkisinde kalıyorlar. Soruyu soran e, Mehmet Şimşek'in e, bakanlığa getirilmesinin durumu değiştirip değiştirmeyeceğini sorduğu zaman ben de size üç soru sorayım diyor. Birincisi bu yapısal problemler ne zaman çok net bir şekilde ortaya çıktı ve hiçbir şey yapılmadı? Kimin Ekonomi Bakanlığı'nda diyor? Mehmet Şimşek'in Ekonomi Bakanlığı'nda. Böyle bir
Teşekkürler Sayın Çandar. Aynı mahiyetteki önergeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul eden